Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tütsü yetiştirme hakkında bir video paylaşacağım. Tütsü, hoş kokusu ve sakinleştirici etkisiyle bilinen bir bitkidir. Bu videoda tütsü yetiştirmenin tüm aşamalarını adım adım ele alacağız. Tohum ekiminden fide bakımına, dikimden hasada kadar her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım. Ayrıca tütsü bitkisinin bakımı için gerekli ipuçlarını da paylaşacağım. Tütsü yetiştirmek isteyen herkes için faydalı bir video olacağını umuyorum. Keyifli seyirler. Tütsü bitkisinin kökeni ve özellikleri. Tütsü, Boswellia cinsinden gelen ağaçların reçinesinden elde edilen aromatik bir maddedir. Bu ağaçlar, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'nun kurak bölgelerine özgüdür. Tütsü, binlerce yıldır dini törenlerde, tıbbi amaçlarla ve parfüm yapımında kullanılmaktadır. Tütsü ağacı, yavaş büyüyen, yaprak dökmeyen bir ağaçtır. iki on metre yüksekliğe ulaşabilir ve yüz yıla kadar yaşayabilir. Tütsü ağacının gövdesi ve dalları, reçine üreten kanallarla doludur. Reçine, ağacın kabuğunda yapılan kesiklerden sızan yapışkan bir sıvıdır. Reçine kuruduktan sonra sertleşir ve tütsü olarak bilinen aromatik bir madde haline gelir. Tütsü ne zaman ekilir? Tütsü tohumları ilkbahar veya sonbaharda ekilebilir. Tohumlar, iyi drene edilmiş, kumlu toprağa ekilmelidir. Tohumlar yaklaşık iki üç hafta içinde çimlenir. Özellikler: bilimsel adı, Boswellia sacra. Boyut, iki on metre yüksekliğe ulaşabilir. Yapraklar, tüylü, oval şekilli yapraklar. Çiçekler, kucuk, beyaz veya pembe çiçekler. Meyveler, kucuk, yuvarlak meyveler. Reçine, aromatik, yapışkan bir sıvı. Yetiştirme hakkında daha fazla bilgi. Tütsü ağacı, kuraklığa dayanıklı bir ağaçtır ve çok fazla suya ihtiyaç duymaz. Aşırı sulamadan kaçının. Tütsü ağacı, tam güneşli veya kısmi gölgeli bir yere dikilmelidir. Tütsü ağacı, iyi drene edilmiş toprağı tercih eder. Tütsü ağacı, gübrelemeye ihtiyaç duymaz. Yetiştirme talimatları: İlkbahar veya sonbaharda tütsü tohumlarını iyi drene edilmiş, kumlu toprağa ekleyin. Tohumları yaklaşık bir santimetre derinliğe ekin. Tohumları düzenli olarak sulayın. Tohumlar yaklaşık iki üç hafta içinde çimlenir. Fideler yaklaşık on santimetre boyunda olduğunda onları kalıcı yerlerine dikin. Fideleri tam güneşli veya kısmi gölgeli bir yere dikin. Fideleri düzenli olarak sulayın. Aşırı sulamadan kaçının. Tütsü ağacı, gübrelemeye ihtiyaç duymaz. Tütsü nerede yetiştirilir ve ekilir? Tütsü ağacı, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'nun kurak bölgelerine özgüdür. Tütsü ağacı, Etiyopya, Somali, Yemen, Umman ve Hindistan'da yetiştirilir.
Tütsü nasıl hasat edilir? Tütsü reçinesi, ağacın gövdesinde ve dallarında yapılan kesiklerden sızan yapışkan bir sıvıdır. Reçine kuruduktan sonra sertleşir ve tütsü olarak bilinen aromatik bir madde haline gelir. Tütsü reçinesi, genellikle ağacın kabuğunda yapılan V şeklinde kesiklerden elde edilir. Reçine birkaç hafta boyunca toplanır ve daha sonra kurutulur. Tütsü nasıl kullanılır? Tütsü, binlerce yıldır dini törenlerde, tıbbi amaçlarla ve parfüm yapımında kullanılmaktadır. Tütsü, genellikle yakılarak kullanılır. Tütsü yakıldığında aromatik bir duman üretir. Bu duman, dini törenlerde, meditasyonda ve aromaterapide kullanılır. Tütsü, ayrıca tıbbi amaçlarla da kullanılır. Tütsü, antiinflamatuar, antiseptik ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Tütsü, geleneksel olarak astım, artrit ve depresyon gibi çeşitli rahatsızlıkları tedavi etmek için kullanılmıştır. Sonuç tütsü, binlerce yıldır dini törenlerde, tıbbi amaçlarla ve parfüm yapımında kullanılmaktadır. Tütsü ağacı, kuraklığa dayanıklı bir ağaçtır ve çok fazla suya ihtiyaç duymaz. Tütsü ağacı, tam güneşli veya kısmı gölgeli bir yere dikilmelidir. Tütsü ağacı, iyi drene edilmiş toprağı tercih eder. Tütsü ağacı, gübrelemeye ihtiyaç duymaz. Tütsü bitkisi, iyi drene edilmiş toprağı seven bir bitkidir. Bu nedenle, saksı seçerken drenaj deliklerinin olduğundan emin olun. Saksı boyutu, bitkinin büyüklüğüne göre seçilmelidir. Küçük bir tütsü bitkisi için on beş yirmi santim çapında bir saksı yeterli olacaktır. Bitki büyüdükçe daha büyük bir saksıya aktarmanız gerekebilir. Tütsü bitkisi, tohumdan veya celikten çoğaltılabilir. Tohumdan çoğaltma için, tohumları nemli toprağa ekin ve üzerine ince bir toprak tabakasıyla örtün. Tohumlar yaklaşık bir iki hafta içinde çimlenecektir. Celikten çoğaltma için, saklıklı bir tütsü bitkisinden yaklaşık on santimetre uzunluğunda bir dal kesin. Dalı suya koyun ve köklenmesini bekleyin. Kökler oluştuktan sonra, celigi toprağa ekebilirsiniz. Tütsü bitkisi, düzenli olarak budanmalıdır. Budama, bitkinin daha gür ve sağlıklı büyümesini sağlar. Budama işlemi, ilkbahar veya yaz aylarında yapılmalıdır. Bitkinin dallarını yaklaşık bir bölü üç oranında kesin. Tütsü bitkisi, bazı hastalıklara ve parazitlere karşı hassastır. En yaygın hastalıklar arasında kök çürüklüğü, yaprak lekesi hastalığı ve külleme hastalığı bulunur. En yaygın parazitler arasında ise yaprak bitleri, örümcek akarları ve beyaz sinekler bulunur.
Hastalık ve parazitleri önlemek için, bitkinizi düzenli olarak kontrol edin ve gerekli önlemleri alın. Tütsü bitkisi, tohumdan veya celikten çoğaltılabilir. Tohumdan çoğaltma için, tohumları nemli toprağa ekin ve üzerine ince bir toprak tabakasıyla örtün. Tohumlar yaklaşık bir iki hafta içinde cimlenecektir. Celikten çoğaltma için, saklıklı bir tütsü bitkisinden yaklaşık on santimetre uzunluğunda bir dal kesin. Dalı suya koyun ve koklenmesini bekleyin. Koklar oluştuktan sonra, celigi toprağa ekebilirsiniz. Tütsü bitkisi, sivrisinekleri uzaklaştırıcı özelliğiyle bilinir. Bitkinin yaprakları ve çiçekleri, sivrisinekleri uzaklaştıran bir koku yayar. Bu nedenle, tütsü bitkisini evinizin yakınında yetiştirerek sivrisineklerden korunabilirsiniz. Tütsü bitkisi ne kadar büyür? Tütsü bitkisi, yaklaşık bir iki metre boyunda büyüyebilir. Tütsü bitkisi ne zaman çiçek açar? Tütsü bitkisi, yaz aylarında çiçek açar. Tütsü bitkisi ne kadar suya ihtiyaç duyar? Tütsü bitkisi, orta derecede suya ihtiyaç duyar. Toprağın nemli kalmasını saklayın, ancak aşırı sulama yapmayın. Tütsü bitkisi hangi gübreyi sever? Tütsü bitkisi, dengeli bir gübreyi sever. Gübrelemeyi ilkbahar ve yaz aylarında yapın. Tütsü bitkisi hangi sıcaklığı sever? Tütsü bitkisi, ılık iklimleri sever. Bitkiyi on beş yirmi beş derece sıcaklıkta yetiştirin. Tütsü bitkisi hangi toprağı sever? Tütsü bitkisi, iyi drene edilmiş toprağı sever. Toprak F H altı, sıfır yedi, sıfır arasında olmalıdır. Tütsü bitkisi hangi bölgelerde yetişir? Tütsü bitkisi, Akdeniz bölgesinde yetişir. Tütsü bitkisi hangi amaçlarla kullanılır? Tütsü bitkisi, tıbbi ve aromatik amaçlarla kullanılır. Bitkinin yaprakları ve çiçekleri, tütsü yapmak için kullanılır. Tütsü bitkisi hangi hastalıklara iyi gelir? Tütsü bitkisi, baş ağrısı, sindirim sorunları, stres ve anksiyete gibi hastalıklara iyi gelir. Tütsü bitkisi nasıl kullanılır? Tütsü bitkisi, tütsü yapmak için kullanılır. Bitkinin yaprakları ve çiçekleri kurutulur ve yakılır. Tütsü bitkisi nereden alınır? Tütsü bitkisi, fidanlıklardan veya internetten satın alınabilir. Tütsü bitkisi hakkında daha fazla bilgi nerede bulabilirim? Tütsü bitkisi hakkında daha fazla bilgi, internette veya kütüphanelerde bulabilirsiniz. Tütsü bitkisi, yetiştirmesi kolay ve faydalı bir bitkidir. Bu bitkiyi evinizde yetiştirerek, sivrisineklerden korunabilir ve tıbbi amaçlarla kullanabilirsiniz.